Hoş geldin. Bugün 46. kelimeye devam ediyoruz. Kelimemiz like. Hemen bakalım. Evet. Bir önceki videoda think kelimesini gördük. Şimdi like kelimesiyle devam ediyoruz. Bundan sonraki videoda da more kelimesiyle devam edeceğiz. Evet, sanırım sosyal medya kullanıp da bu kelimenin anlamını bilmeyen yoktur. Değil mi? Güzel. Bildiğin gibi beğenmek, hoşlanmak anlamlarına geliyor. Birazdan örnekte yapacağız. Bir ikinci anlamı gibi. Tamam. Mesela you are working like a dog. Köpek gibi çalışıyorsun. Ya da you are sleeping like a log. Kütük gibi uyuyorsun. Değil mi? Güzel. Bir şey bir şey gibi bir şey bir şey yapmak. Tamam. He looks like an actor. Aktör gibi gözüküyor. Değil mi? Farklı cümleler yapabilirsin. Look like, seem like, talk like, work like, sleep like. İstediğini kullanabilirsin. Aynı zamanda bir filler word. Filler word nedir? Konuşmanın içerisinde boşluk kaldığında doldurduğun yerler var ya. Zaten fill doldurmak demek. Filler word dolduran kelimeler. Yani konuşmanın içerisinde boşluk bırakmak, es vermek çok istediğimiz bir şey değil. Oralara like koyuyorsun. Bunu Amerikalılarda çok görürsün. İşte nasıl konuşurlar? Örnek veriyorum. İşte first I was reading and then like my friend called me and then like all of a sudden we went outside gibi gibi böyle bir anda aralara like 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 koyarak sanki o boşluklar hoşumuza gitmiyormuş gibi kullanırlar. Bunlara filler word denir. Bunun gibi işte basically, honestly, literally gibi bir sürü kelime var. Daha sonra bunları konuşmada çok fazla kullanıyorlar. Like gibi. Tamam. Yani beğenmek, hoşlanmak anlamı dışında gibi anlamında gördük. Bir de filler word olarak boşluklara konulabiliyormuş. Bu tabii ki bir tercih meselesi. Herkesin filler word kavrayışı ve kullanımı farklı oluyor. Sen de kullanabilirsin, kullanmayabilirsin. Sana kalmış. Sadece s'ler çok fazla istenen bir şey değil. Tabii ki konunun bağlamına göre değişir. Genelde ama s vermemeye, özellikle Amerika'da çok fazla es vermeden hızlı bir şekilde konuşmak üzerine bir iletişim sürdürüldüğü için burada da like kelimesini boşluklara koyabiliyorum. Bir anlama gelmesine gerek yok. Yani you know da öyle değil mi? Sürekli you know, you know, you know, you know. Sürekli kendisini rahatlatmak için, o boşlukları doldurmak için gerekli kelimeleri oraya koyuyor. Like de onlardan bir tanesi. Evet, hemen örnek cümlemizi yapalım. Sonra videomuzu bitirelim. Bugün şöyle diyeceğim. Like it or not, I will go there. Hoşuna gitse de gitmese de oraya gideceğim. Beğen ya da beğenme, hoşuna gitse de gitmese de derken like it or not ifadesini kullanabilirsin. Gerisi sana kalmış. Sen de kendi cümlelerini yorumlarda yazabilirsin. Bugünlük benden bu kadar. Yarınki videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.